Evet sevgili Bi Yaşamın değerli takipçileri, hepinize günaydın. Babacığım günaydın demek ister misin kızım? Hı? Akşam oldu diyorsun, ne günaydını? Şimdi ne yapıyoruz dostlar, ben yine <laughs> haldır uldur şey giriştim. Şu gülleri budadım. Burada bayağı 2-2,5 metre olmuşlardı. Ondan sonra şuradakileri daha kıyamadım ama. Hepsinin ucunda tomurcukları var. Bunlar bir tur açsın. Bir hafta 10 gün açarlar zaten. Ondan sonra bunu da kısaltırım. Bu da aynı şekilde. Üstünde tomurcukları var. Ondan sonra asmanın biraz kırıklarını aldım. Şu uçlarını topladım. Daha yukarıdan da komple budanacak. Arada işte ufak tefek bahçe temizleme, toplama ve şu bizim dutun yola çıkan dallarını budadım. Onlar biraz takılsın burada. İnceleri tutuşturmalık, kalınları da normal yakmalık olarak değerlendiririz. Şimdi şuradaki malta eriğine bir dalayım diyorum, şu tepeden alayım. Çünkü yukarıda elektrik tellerine doğru gidiyor. Şimdi şu merdivenle çıksam, şu ortaya uzansam, ortadan alsam bence iş görür. Sonra da dışarıdan yüksek araçlara takılmasın diye uçlarını budarım. Baharda zaten yine o kendi güzelce toparlar, daha verimli olarak büyür. O zaman hadi bana kolay gelsin. Evet, maltayı da budadım dostlar. Şöyle göstereyim. Tele giden kısmı açıldı. Şimdi ne olacak? Yanlara doğru kol atacak. Yanlara da attıkça oralardan alırız. Hem toplaması da kolay olur. Henüz kısma haliyle merdiven falan bir şey yetişmiyordu. Yere dökülüyordu. Çok da sinek yapıyordu. Gerçi hoş. Sinekler, böcekler, karıncalar da faydalanıyor ama yine zaten dökülecek. Bunlar faydalanmaya devam ederler. Baya baya burada yine birikim olmaya <laughs> başladı. Daha çok işimiz var dostlar. Gideyim biraz da toprak hazırlayayım, ekim yapayım. Sonra odun keseyim falan derken şu yedi veren limonun da meyvelerini aldıktan sonra şu dalı da budayım şuradan. Bu da biraz böyle şekilli gitsin çünkü bu meyve dalı aslında oluştu ama meyve verdikçe zaten kırılacaktır. Neyse, bunu da hasattan sonra budarız. Bu sene yalnız şey vermedi hiç. Bu mandalina ağacımızda hiç mandalina yok. Arkadakilerde var ama topladım hatta biraz az önce. Don vurduğu için olmuş olabilir deniyor. Bilemiyorum. Burada portakallarımız İyice kızarmaya başladı. Gayet güzel oluyorlar. Hadi o zaman bir de gidelim arkaya. Hop, bahçemize geldik dostlar. Ne zamandır <laughs> ilgilenemiyoruz. Artık bu tarafında söküm işlemlerine başlayacağız bugün. Ondan sonra işte bir çapalanacak, havalandırılacak, gübrelenecek. Kışlık ekimine hazır hale gelecek ki zaten kışlıkları ekmeye başladık. Şimdi bugün biraz daha ekeceğiz. Burada lahana falan var. Onları da bugün bu hazır alana aktaracağız. Daha önce ektiklerimize de bir bakalım dostlar beraber. Şöyle bayağı boylanmaya başladılar. Marullar falan iyice palazlandı. Şimdi şu karşı alanda iki sıra boş yer vardı. Oraya da bu yeni aldığımız fideleri ekeceğim şimdi. Ki en azından olmaya başladıklarında, hani bu tarafı olduğunda, bu taraf olduktan işte 15 gün sonra falan da onlar olmaya başlar. Taze taze yeriz. Değil mi abaycım? Şöyle eldiveni bırakayım. Şurada sanki bir tane patlıcan gördüm. Evet evet, bir patlıcan. <laughs> Şu biberleri falan da söksek mi? Biraz daha dursalar mı? Artık iyice öldüler ama hala meyve vermeye devam ediyorlar. Az da olsa. Ve buranın sonbaharı ilkbahar gibi dostlar yani. Hafiften <laughs> yağmurlar başlayınca, güneşle açınca hemen bakın burası otlar basmaya başladı. Güzel bir çapa alacağım şimdi onları. Yoksa çok hızlı büyüyorlar. Şuraya baksanıza. Bir de yeşillik tohumlarımız var. Onları da o girişe atacağım zaten. Orada maydanoz var. Naneler bayağı yayıldı. Evet, bu taraftaki alabaşlarımız, lahanalarımız falan da güzel. Şurada Akdeniz salatası var. Yine marul var yanında. İki sıra attık. Şurada bir sıra boşluğumuz var. Orayı değerlendireyim. Şöyle diplere de atarım bir iki tane. Derken hadi bakalım başlayayım ama ondan önce şu tavukları bir salayım. Kaç gündür salmadığım için <laughs> trip atıyorlar, yumurta vermiyorlar. Salınca da gidiyorlar yan komşunun çiçeklerini yiyorlar. Şikayet geliyor değil mi kızım?
<laughs> Abaycım da güneşi görünce oh mayışıyor. Burada da aslında hala domates verecek, biraz bakabilseydim. Son zamanlarda güzel budamasını falan yapıp daha yukarı bağlasaydım daha domates alırdık burada bak. Görüyor musunuz orada bilmiyorum ama 3-5 tane yeşil domates var. Ama artık köker yani kök deriz. Ha, orada da patlıcan var. Bayağı da büyük. Ya da burayı biraz daha tutsam mı ya? Neyse bakalım. Evet. Mutfak atıklarımızı şimdi boşaltayım. O içinde un da çıktı. Ondan sonra tavuklarımızı bir salalım zaten. Şu an gayet heyecanlılar. <laughs> Sesleri duyuyor musunuz bilmiyorum ama bak kapıyı zorluyorlar. Ne oldu lan, sıkıldınız mı he? Bir hafta kapalı kalınca tabii alıştınız gezmeye. Bak yan komşuya gitmek yok gençler. Tamam mı? Gidip kadının balkonuna sıçıyormuşsunuz. Şikayet alıyorum hep sizden. Duyuyorsunuz mu beni? Yine bak vukuat yaparsanız kapalı kalırsınız. Ya horoz da başka işler peşinde olan var ya. <laughs> Hadi gelin. Hadi koş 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 koş. Koş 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 hadi. Alın hadi. Hello. Bak hemen döktüğüm yere hücum ettiler. Bakalım zeytinlerimiz ne alemde. Zeytin videosunu bir yayınlayamadım dostlar ya. Şu fabrikadaki videoyu çekemedim için yarım kaldı. Yoksa bir de zeytin toplama ile ilgili işte video çektim. Burada siyah zeytinlerimiz daha var. Bunları toplamamız lazım ama bu ara hunharca çok çalışıyorum. Haliyle vakit kalmadı. Şimdi neyse şu bitkiler ölmeden onların ekimlerini yapayım. Diğer hazırlıkları yapayım. Daha odun var. 2,5-3 ton kesilecek. Taşınacak. Çok iş var çok. Ve bakalım öncesi sonrası yapalım dostlar. Direkt canlı canlı böyle. Sol tarafta burası gibiydi. Güzel bir çapaladım. Mümkün olduğunca işte otları temizledim. Şu an daha öne çıktı, güzel gözüküyorlar. Bakın mesela bunlar bizim ektiklerimiz aralarda şu an gözükmüyor. Ama etrafını temizleyince öyle çıkıyorlar. Ha, şuraya da ektiğimiz bir iki parça vardı da bizim tavuklar sağ olsun yedi. Şunun da alt yapraklarını yemişlerdi ama biraz ilgi biraz sevgiyle yine hayata tutundu gibi. Daha tutunmakta biraz zorlanıyor ama <laughs> düzelteceğim ben onu. Şöyle <clears throat> yapayım. Biraz destekleyip şöyle basayım. Biraz dik dursun, sonra o toparlar kendini. Şöyle de bir de şuradan göstereyim. Buraya da ne ekeyim? Şuradan ne denk gelirse onu ekelim hadi.
Ve evet dostlar, çapalama düzeltme işlemlerimiz bitti. Şimdi ekime başlayabilirim. Hadi bakalım o zaman şu sırada delikler açayım. İçine solucan gübresi katayım. Sonra da fidelerimizi ekelim. Ve evet dostlar, yeni sezonun ikinci ekimlerini şöyle boydan boya yaptım. Şimdi sıra geldi can suyunu vermeye. Biraz bizim yatak alanının dışına taşmak zorunda kaldım. Arttı şu kara lahanaları böyle ektim ama bakalım inşallah bu yolu kapamaz. Kaparsa da yapacak bir şey yok. Hadi bismillah diyelim. Şöyle şu yeni ektiklerimizi sulayalım. Zaten 2 gün sonra yağmurlar başlıyor. Bir hafta boyunca yağmur gözüküyor. Hadi şu marullara da 2-3 günlük su verelim. Şurada bir tanesini zaten yanlışlıkla kopardım. Ama o yeniden sürecektir. Şuradaki marullara da vereyim diyeceğim de arada diğerleri sulanmış olacak. Tamam. Nasiplerinde su varmış. Şuraya da biraz dökelim. Hop. Evet dostlar. Şimdi biraz şuradan patlıcan matlıcan bir şeyler toplayayım. Bir de dereotları var. Ekeceğim. Onları da halledeyim. Artı bakla işte ya tohumdan ekeceğim şeyler var, bakla gibi. Onları gerçi daha nereye ekeceğim bilmiyorum. Seranın içine ekerim belki diyordum ama bakacağız. Ben güya arka tarafta iki tane gül, bir tane de asma bulacaktım. Konu nereden nereye geldi dostlar. <laughs> Budadım. Şimdi bir de bunlar burada kalmaz diye şöyle ince dalları hem semaverlik hem böyle tutuşturmalık <laughs> doğradım. Yaprakları ayırdım. Kalın dalları da buraya çektim. Bunları belki dekor kullanırım. Belki bunları da keser, yakacak olarak kullanırım. <laughs> Yoruldum, elim de acımaya başladı. Şık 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 şık. Hani deli postekisi derler ya. Ha, tam öyle bir durum oldu. <laughs> Neyse, bayağı tutuşturmalık ince dalımız oldu. O da bir şeydir. Şimdi bunları boşaltayım. Şu yaprakları kaldırayım buradan ya da yere sereyim. Yere gübre mi olsun bilmiyorum. Bakacağım. <laughs> Artık plan yapmayı bıraktım bir yerden sonra. Nasıl olsa doğaçlama ilerliyor. <laughs> Ama bugün şu baklaları falan ekeydim iyiydi ya. Hop. Aradan 2 gün falan geçti dostlar. Havayı görüyorsunuz. İyice fırtına uyarıları falan yapıldı AFAD'dan. Tabii ben o arada baklaları, börülceleri, fasulye, ondan sonra barbunya, işte kuzu kulağı, yok taze soğan gibi işte tohumdan roka, moka, onların da ekimini yaptım, çekmemişim. Bu bölümü böyle bitireyim. Yine genel havanın güzel olduğu bir gün güncelleme yaparız. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki bölüme kadar hepiniz kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.